Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Part The Murder Mystery iki oynayacağız. Eee şu an iş yerini seçtik. İş yerinde biraz evraklarım var. Şu an onları dolduracağım. Arkadaşlar iş yerinde biraz evraklar var. Onları doldur, dolduracağım. Bak bu ne güzel isim. Bir de çikolatalı sütümüz var. Bakalım neyiz? Çok güzel. Masum. Masum zaten hep olacağı kesin. Şurada iş yeri vardı değil mi? Şöyle otur. Otur. Oturdum. Çık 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 çık. Abi evrakları versene ya. Evrakları ver. Ne bakıyorsun abi? Biraz hadi. Neyse yazmayalım boşver. Çık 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 çık. Çık çık çık. Anne! Cinayet! Hapiste nasıl cinayet olur? Ben de öldüm. Ben de öldüm arkadaşlar. Bana öyle bakmayın. Eee, ne alacağım? Hi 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 hi. Boş ver gitsin. Arkadaşlar insanlardan ee, şey isteyeceğim. Takas isteyeceğim. Bakalım bazıları bana e, belki uçak verir, ne bileyim. Vermiyorlar. E, vermiyorlar da bunların en üstte ne işi var? Neyse takas isteyeyim, ben zengin. Vermiyorlar. Anne reçetem. Versene sen de. Tüh. Bilik. <laughs> Ben istedim. Bekliyor. on saat sürecek. Ee, aha kabul etti arkadaşlar. Ver bakayım biraz lan. Oğlum senin silah yok mu? Silah yok da versene bir tane ya. Fark etmez. Sen varsın ya. Al sana biyo. Şaka yapıyorum be. Ne biyo? Helal. Helal kızıma helal. Helal. Ayakların yoktu biraz. Kemik kalmış ya. Hiç yemek yemiyor.
Ha, bir tane oyunda Türk var. Bir tane daha var. Adı da Makbule. Güzel isim. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada gizli bölüme var. Ha, acaba burada neler var? Ha. Anladım. Ne satsak şey alabiliriz ha. Uçak. Aha da oynuyoruz. Arkadaşlar masum. Masum meşhurdur. Masum. Aha katil çok işe yarıyor. Katile yakalarsak kaçma oranımız dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz. Aha. Vur kız. Hayır. Bu oyunda her zaman ben ölüyorum. Bir dakika yerimi hazırlayacağım. Aa, arkadaşlar izleyin. Şerif. Şerif burada. Şerif ilerliyor. Şerif silah çıkartacak ki katil bıçağı fırlattı. Katil vurdu. Nişanlıda Şerif. Nişanlıda vuramadı. Bir tane masum Allah, Allah rahmet eylesin. Bak katil de arka taraftan çıktı. Geliyor. Geliyor. Ha! Lionel Messi. Lionel Messi. Şimdi şu an vurmak üzere. Ha, katil de her an vurabilir. Katil her an. Katil her an arkadan çıkabilir. Aha da katil vurdu Şerif'i. Aha masumu da vurdu arkadaşlar. Şu an Şerif tabancası boşta arkadaşlar. Helal iyi spiker. Futbol spiker, spiker şu oldu ha. <laughs> Çok iyi var. Aha bu da gitti. Başka aha bu da gitti. Herkese Allah rahmet eylesin. Al sana da var. Bu arkadaşım gelmişti ki kim ya? Ya bu ne işe yarıyor burada? Ya daha dün arkadaş edindik ama pek konuşmadık yani. Benim arkadaşlarımla takıldım. Adı Tuana'ymış. Hiç şaşırmadım. Ya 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 bak böyle git bakayım kız. Ya güzel oğlum. Bıçağı tırmanmış ha.
Ya oho! Hızlattım sanki. Şeytan şeyi var arkadaşlar. Ya yine mi vansın? İnsan beni katil yapar bir videoda ya. Selam kanka, bu bir gidişle olamayacağız. Biz dans edelim haydi. Haydi. Bak yine katil bizi öldürecek, o yüzden kaçacağım. Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Kesin. O da beni takip ediyor ama. Aa, Şerif mi o? Bak bak bak, bu katil. Şerif nerede? Oh, bak katil orada. Şerif abla neredesin? Dünya sana ihtiyacı var. Sen Şerif mi? Aynen. Şerif'i, Şerif ölmüş o da. Arkadaşlar ben o silahı alamam. Alırsam ölürüm. Bakın böyle ölüyoruz. Ha. Haha, çok iyi koruyor silahı. Ha, çocuk denedi. Ha, çocuk Allah alacak dedim ama. Arkadaşlar bu gidişle zor alırız. <laughs> Bakın burada üç kişi öldü. Ben de alırsam kesin ben de böyle gideceğim. Bak silahını da kapatıyor. Biz geriliğimizi alacak. Şikayetçi biz yemeyiz bu şakaları. <laughs> Ya bir güzel silah başından ya V S yapar. Bak V S desin. Yazılmıyor ki ya. V S dedim arkadaşlar. Ha, kabul etti. Hayır! <laughs> Arkadaşlar. Gittik. V S diye sordum. Güvenmeyeceksiniz insanlara kardeş. Bakalım kaç kişi kalmış. Aa, bayağı az kişi kalmış. Aa, yerinden çıktı kişi. Neyse biz de o zaman bekleseydik alırdık. Hadi bak böyle kızım vur. Gözüküyor zaten kız. Nişan. Nişanlar. Ha, vur. Ya az daha vuracaksın.
Ay vuramadı. Sol elimiz arkadaşlar. Bu ben oynamıyorum zaten. Ya vuracaksın alt tarafı kardeş. Aa, süre bitmiş. Sonraki elimize geçeceğiz birazdan. Katili helal. Katili helal olsun burada çünkü çok güzel oynadı. Abi kapı sütpazı seçelim. Sol elimiz arkadaşlar. O yüzden sol elim o yüzden sol elimiz o yüzden güzel oynamaya çalışacağım. Yani kötü oynamam ben bu oyunda. He, az önce kaydım. <laughs> Allah'ım inşallah oyunda katil olurum. Masum. Öyle. Arkadaşlar bu sefer dikkatli oynayacağız. Bu sefer çok dikkatli. Bak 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 bu katil ha. Yani çünkü bundan şüpheli bir hareketler var. Bu katil olamaz herhalde. <laughs> Bak böyle de olabilir ha. Ha bak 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 bu, bu, bu çok şüpheli. He, hep beni kovalıyor. Ya herkese de katil dedik ha. Şu kızla aha aha da bak böyle çıktı. E arkadaşım değil arkadaşlar, sadece ismini biliyorum. Ay geliyor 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 geliyor. <laughs> Aha bana geldi. <laughs> Abla abla vurma abla. Ablacığım senin. Yani ya. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve abone like atmayı unutmayın. Bay bay.